Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim zorlaştırma, kolaylaştır. Eylemimizde hayır kıl inşallah. Bilindiği üzere Gazze'li kardeşlerimiz 20 ayı geçen bir süredir İngiliz-Amerikan emperyalizminin bölgemizde işgal aparatı Siyonazi çetesi tarafından aleni bir soykırıma tabi tutulmaktadır. Bu işgalci kanlı çete Gazze'yi vahşice bombalamanın yanında bu küçük kara parçasına açılan tüm sınır kapılarını kapatarak Gazze halkını açlığa mahkum etmektedir. Gazze'de artık yiyecek stokları tamamen tükenme noktasına gelmiş, temiz su kaynakları bitmiş durumdadır. Ve her gün tonluk bombalarla yakılıp yıkılmasının, çocuk, kadın, yaşlı demeden hunharca katliam yapılmasının yanında Gazze açlık ve susuzlukla yok edilmektedir. Amerikan emperyalizminin açık desteğiyle insanlık tarihinin en barbar soykırımlarından birinin bütün dünyanın gözü önünde gerçekleştirilmekte olduğu Gazze, sözün ve insanlığın bittiği noktadadır. Siyonazi çetesi bir halkı hunharca yok ederken bölge ülkeleri de ne yazık ki bu alçak çeteyle işbirliklerini sürdürmektedirler. Mısır Refah kapısını kapalı tutmakta ve yardım tırlarının Gazze'ye girmesine izin vermemekte. Küresel vicdan yürüyüşünü barbar saldırılarla engelleyerek de ölümcül ambargonun doğrudan tarafı olduğunu ortaya koymaktadır. Türkiye'nin de maalesef bu alçak soykırım çetesiyle askeri, diplomatik ve ticari ilişkileri ve işbirlikçi politikaları devam etmektedir. Bu durum bu ülke adına büyük bir utançtır. Kabul edilemez bir zillettir.
Kahrolsun İsrail, kahrolsun işbirlikçi rejimler.
Kahrolsun İsrail, kahrolsun işbirlikçi rejimler. Kahrolsun İsrail, kahrolsun işbirlikçi rejimler.
Bugün Kürecik Radar Üssü Siyonist çetesinin gören gözü, işiten kulağı olmaya devam etmektedir. Hakeza İncirlik Üssü Siyonist çetesine askeri lojistik konusunda önemli bir işlev görmektedir. Bakü-Ceyhan petrol boru hattından akan da petrol değil, Gazze'lilerin kanıdır. Bugün Siyonist Sim şirketinin Türkiye limanlarında ve karayollarında sürdürdüğü ticaret çocuk kanı ticaretidir.
Her biri birer işgal üssü olan ABD NATO üsleri çocuk kanına ortak eden cinayet merkezleridir. Başta İncirlik ve Kürecik olmak üzere tüm işgal ve katliam üslerinin derhal kapatılmasının ve Siyonizm çetesiyle devam eden kanlı ticaretin ve diplomatik ilişkilerin sonlandırılmasını talep ediyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Kurulu'ndan kınama değil, somut adım bekliyoruz. Siyonist çeteyle sürdürülen işbirlikçi politikaların sonlandırılması konusunda bir irade beyanı ortaya konulmalıdır.
Katil ABD Orta Doğu'dan defol!
Katil ABD Orta Doğu'dan defol! Katil ABD Orta Doğu'dan defol!
İran'la nükleer müzakereler sürdüğü bir dönemde işgal aparatı olan Siyonizm çetesini İran'a saldırtan ve dün gece de kendisi İran'a saldırı gerçekleştiren büyük şeytan ABD ile tüm ilişkilerin kesilmesini, Türkiye ve diğer bölge ülkelerindeki Amerikan işgal ve katliam üslerinin kapatılarak bu insanlık düşmanı haydutun bölgeden kovulmasını istiyoruz. ABD müzakere halinde bulunduğu bir ülkeye alçakça saldırarak nasıl bir şeytani odak olduğunu bir kez daha göstermiştir. ABD İslam ve insanlık düşmanıdır. ABD'ye dost olanlar İslam'a ve insanlığa dost olamazlar. Yaşasın Gazze direnişimiz, kahrolsun emperyalist ve Siyonist firavunlar.
Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail!
Kahrolsun
Amerika, kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail.
Katil ABD ortalıktan defol!
Katil ABD ortalıktan defol. Katil ABD ortalıktan defol.
Katil İsrail bölgemizden defol!
Katil İsrail bölgemizden defol. Katil İsrail bölgemizden defol.
Laf etme, iş et, Siyonizmi defet!
Laf etme, iş et, Siyonizmi defet!
Laf etme, iş et,
Siyonizmi defet!